Alkışlar Sayın Meltem Eski için efendim. Hoş geldiniz Meltem Hanımcığım.
Hoş buldum, merhaba.
Gördünüz mü başımıza neler geldi?
Evet,
Bir krem peynir nelere mal oldu?
evet, ben de çok üzüldüm.
Hesabı yapmadım canı sıkılmasın diye Birgül Hanım'ın ama 1800 puanı kopardı elimizden. Kazanacağımız 900, kaybettiğimiz 900, 1800. 6400 puanla bitirdiler, 8200 olabilirdi. Ki daha fazlası da hakkıydı.
Evet, kesinlikle.
Onun ulaşamadığına siz ulaşın.
Bakalım göreceğiz. <laughs>
Hemen başlamayalım ama biraz kendinizi anlatın bize.
Meltem Eski, 27 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Şehir planlama okudum üniversitede ama şu anda özel bir şirkette çalışmaktayım. Evliyim. 3 aylık bir bebeğim var, bir köpeğim var. Bu şekilde.
İki sene de selamlar gönderdik. <laughs> İnşallah gururlandıracaksınız efendim performansınızla.
İnşallah.
Dediğim gibi ilk soru biraz garipçe. Bir Afrika kabilesini soruyoruz size. En tanınanlarından biridir. Önce soruyu okuyayım, sonra gerekirse üzerine konuşuruz.
Peki.
Görelim. Güney Afrika ve çevresinde yaşayan en fazla popülasyona sahip etnik halk. Bir Masailer bilinir, bir bunlar bilinir. Çünkü bunlar sömürgeciliğe karşı
Harf alayım.
ciddi savaşlar vermişlerdir.
Harf alayım.
Yenilmez denen İngiliz ordusunu yenmişler.
Zolo.
Zolo değil. Bir tane daha.
Harf alayım. Zulu.
Durdurdunuz mu?
Zulu.
Biraz ters bir soruydu.
Evet.
Ama ne deriz hep? İlk elin günahı olmaz efendim.
Olmaz.
İkincisi, gülelim eğlenelim diye hazırladığımız 400 puan birden kazandırabilecek bir sorudur. Gelsin. Efsanelere göre vampirlerin yararlanamadığı optik eşya.
Ayna.
Ayna. 400 puan. Hep böyle garip garip sorular. Vallahi öyle. Gelsin. Ama alıştınız. Kalem tutacağı olarak da kullandığımız uzvumuz. Bir uzvumuz. Bu kalem elimde durmasın.
Kulak.
Nedir nedir?
Kulak.
Kesinlikle odur. Yerleşti yerine. Başlarken yaşadığımız o sıkıntıyı bertaraf ediyoruz yavaş yavaş. 5 harfli cevaplar bitmek üzere. Bu da çok zor bir soru değil. Haydi Meltem Hanım. İnternet aleminde bambaşka bir anlama gelir. Virüsle ilgili anlamında bir kelimedir.
Virüsle ilgili.
Evet.
İnternet aleminde bambaşka bir anlama gelen virüsle ilgili. Viral.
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 500 puan daha. 1500 oldu kasa. Halen de ilk dakikanın içerisindeyiz. 6 harfli cevaplara ulaştınız efendim. Tek kelimeden oluşuyor. Hiç beklemiyorum ki ivmemiz bozulmasın. Maşallahınız var çünkü. Buyurun. Yeni soru. Mecazen, sevdalı, aşık, meftun bu anlamlarda kullanılır bu sözcük. Başka anlamları da var.
Mecazen.
Evet. Aynı zamanda kara sevda, aşk anlamında da kullanılır. Muazzez Abacı öyle kullanıyordu mesela.
Muazzez Abacı.
Ben de bir zamanlar sevildim ama...
Vurgun.
Nedir?
Vurgun.
Kesinlikle doğru cevap.
2100 kasanız. Yarısı mastar, 6 harfli şöyle sorulmuş. Yani harf almasak ne güzel olur Meltem Hanım. Buyurun.
Peki.
Silahlar için ateşlendiğinde geriye doğru baskı yapmak. Nedir o?
Yani atmak, atar da silahlar için
Atmak değil. Geri kelimesiyle birlikte kullanılır zaten genellikle. Geri nokta nokta. Mek mak. Öyle bitiyor.
geri. Bir harf alayım.
Aldık bir tane. Daha çok dört ayak.
Tepmek.
Tepmek. 500 puan. Bir tane harf aldırdı. Hiçbir şey olmaz efendim. Zulu'da 3 harf almıştık. Burada bir tanecik harf aldık. Hala hazırda 9400 puana ulaşabilecek durumdasınız. Süreniz gayet güzel. İşte 7 harfli cevaplar yarışmanın da tam ortasına ulaşıyorsunuz.
Peki.
Eski bir tabir midir? Evet. Hiç kullanılmıyor mu? Hayır. Gayet yaygın kullanılıyor. Buyurun.
Bakalım.
Korku ve tehlikeden uzak, güvende olma durumu. Arapça kökenli bir kelime.
Gayet.
Alın bir harf, rahatlayın.
Alayım bir harf.
Aldık bir harf. S harfiyle başlıyor. En sonunda ulaştık. Nokta noktaya çıktık.
Allah Allah.
Ölmeden.
Salim değil.
Hadi gayret. Aynı kök. Bu 7 harflisi. Salim.
Salimen.
Hayır. Hadi bir harf daha.
Alayım.
Buyurun.
Selamet.
Sen sağ ben selamet. Buyurun. 3100 oldu kasa. 1,5 dakika var, merak etmeyin. Yetecek de artacak bile efendim. Şu soru çok kolay bir soru. Mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. Mek mak. Kuş, tüy, saç gibi hafif nesneler için havada gidip gelerek dolaşmak.
Süzülme.
Saç pek süzülmez.
Uçuşma.
Nedir?
Uçuşma.
Uçuş, uçuşmak. Uçuş, uçuşma mı, uçuşmak mı?
Uçuşma.
7 harfli bu.
Uçuşmak. Uçuşmak.
Anlaştık. Buyurun.
<laughs>
Gereksiz telaş. Hiç gerek yok.
Peki, tamam.
Tamam. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap kaldı. Şimdi bu kulak sorusu, ayna sorusu gibi bir soru soracağım. Sonrasında çok net kaynağından alınmış bir soru soracağım. 9 harflerde belki biraz harf alırsınız ama 10 harflerle birlikte salimen bu işi bitireceksiniz.
Peki.
Tamam mı efendim?
Hı hı.
Şunu bir halledelim. İlk 8 harfli cevap. Dediğim gibi kulak sorusu gibi bir şey. Bir spor kulübünün para kazanmayan üyesi nedir?
Taraftar. Taraftar.
Taraftardır. Gayet güzel.
Herhalde kimse yorum var bu soruda demez. Uçtu gitti. Bunda da yorum yok. Bu da net bir soru. Maddenin elektron, pozitron, proton gibi parçacıklarının hareketiyle ortaya çıkan enerji.
Kinetik. Potansiyel, kinetik. Durağan enerji yok.
Hayır, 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 hayır. Elektron. Elektron size yardım edecek.
Elektron.
Evet.
Elektrik.
Nedir?
Elektrik.
Kendinize güvenin Meltem Hanımcığım.
Elektrik.
41 saniye kalmış. Şöyle bir zorluk ortaya koyuyor bu. Soru başına 10 saniye. Anlaştık mı?
Evet.
Halen 9000 puanı aşabilecek durumdasınız. Halen 9200 puan gibi çok kuvvetli bir puana ulaşabilecek durumdasınız. Ama biraz hızlanmak lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Aman dikkat. Tek kelimedir. Biraz zorlu bir sorudur. Ama üstesinden gelirsiniz bunun. Meltem Hanım buyurun. Teoriyi öğrenip pratiği meslek edinen kimse. Bakın pek mühendis gibi değil. Fark ettiniz mi?
Harf alayım.
Aldık bir harf. Ama mühendislerle birlikte çalışıyor muhtemelen.
Teknisyen. Teknisyen.
Durdurduk. En korktuğum soru buydu. En korktuğum soru buydu. 20 saniyeye mal oldu ama olsun. 9 harfli cevaplar bitiyor efendim. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Açmak, çıkarmak, çıplak duruma getirmek. Gömleğini bilmem nesini denizcilikte kullanılan iki kelime, iki kelime.
Soyunma.
Denizcilikte kullanılan bir tabir.
Bir harf alayım. Bir harf alayım.
Daha çok yelkenleri açmak anlamında kullanılıyormuş.
Fora etmek.
Fora etmek 800 puan daha. 7000 oldu kasamız. 6400 puanın üzerine geçtiniz şu anda. Şu anda geçtiniz fakat üzerine 2000 puan daha koyabilecek durumdasınız. Elimde kaldı 6 saniye.
Ay, evet.
Birazcık ondan ürküyorum. İki kelimeden oluşuyor. 10 harflidir efendim. Böyle 70'li yıllarda filan popülaritesinin zirvesine ulaşmış bir aksesuardan bahsediyoruz. Aksesuar denir mi ona? Denir herhalde. Okuyalım. Bütün bir platform halinde yükseltilmiş ayakkabılar için kullanılan bir tabirdir. İki kelime.
Apartman topuk, dolgu topuk.
Dolgu topuk. 1000 puan değerinde. 8000 oldu kasa. Son soru son cevap. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırsınız. Tek kelimeden oluşuyor. Fransızca kökenli bir kelime bu. Elimizde kaldı 3 saniye. Harf istiyorsanız harf diyeceksiniz. Tokatı indireceksiniz. Ama harf derseniz şu güzelim 9000 iner 8900'e.
Evet.
Haberiniz olsun. Buyurun.
Bir eseri çevrildiği dilin konuşulduğu toplumun yaşayışına, inançlarına göre değiştirme işi.
Tercüme etme.
Fransızca kökenli.
Asimilasyon.
Asimilasyon değil o. Öyle bir şey de asimilasyon değil. Hani dilimize uyarlama derler.
Mesela uyarlama.
Uyarlama, uyarlama, nokta nokta etme. Sizin verdiğiniz asimilasyondaki ekler bunda da var. Ama kök farklı. Asimilasyon yozlaştırma.
Aa, bilemedim.
Bulacaksınız, bulacaksınız. Uyarlama. Bir kitabı Türkçe'ye uyarlama. Türkçe'ye nokta nokta etme. Meltem Hanım.
Aa, gelmedi.
Kendini uyarlamak. Yani bu yeni koşullara nokta nokta olacağız. Yeni normale. Ne olacak?
Normali. Adapte etme.
Ne olay?
Adapte etme.
Ajitasyon.
Adite etme. Adite etme. Adaptasyon.
Adaptasyon. Meltem Hanımcığım. Çok üzgünüm. Hakikaten çok üzgünüm. 7000 puana geriletti bizi ne yazık ki.
Evet.
Hala hazırda birinci sıradasınız. Fakat aynı kaderi paylaştınız Birgül Hanım'la birlikte. Şimdi bir kahraman gelecek Durukan Bey bu kötü giden kaderi değiştirecek. Önce size bir alkış.